Devletin faiz indirimindeki kararlılığının sebebi hikmetini dün Sayın Erdoğan ifade etti ve buna bir ekonomik kurtuluş savaşı tanımlaması yaptı. Bizim mücadelemiz aslında iki bin on iki işte Hakan Fidan operasyonuyla başlandığı ifade edilir ama fiili olarak Gezi Parkı ile birlikte başladı. Faiz enflasyon ikilemi içerisinde ezme politikası güdüldü Türkiye üzerinde. altı sekiz Ekim olayları, on yedi yirmi beş terör koridoruna giriş, sürekli bombaların patlaması ve ardından on beş Temmuz Türkiye-Amerika ilişkisinin gerginleşmesi. Türkiye'ye en yumuşak karnı olan ekonomiden Amerika'nın operasyon yapmasını fiilen deklare etmesiydi. Bu ekonomik operasyonları dengeleme üzerine gidiyordu. Ama bu son üç ayda özellikle elimizdeki imkanlar nezdinde saldırı pozisyonuna geçtik. Cari açıkta azalmaya doğru bir gidişat, öte yandan ihracatta rekorlar, yatırımlarda çok ciddi bir artış söz konusu. Enflasyonist baskı da bir önceki üç aya göre, yani bu son üç ayın öncesindeki üç aya göre daha sakin.